Merhaba arkadaşlar. Bu sabah yine kulaklığım güzel bir oyun oynadı bana. Şarjı varken gece durduğu yerde bitmiş. Sesim geliyordur inşallah. Anılcım, sesim geliyor mu? Rahat duyabiliyor musun? Rahat duyulmuyorsa yarına erteleyeceğim. Rahat duyuluyorsa konuşacağım. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Bir geri bildirim verebilir misiniz? Hah, süper, harika. Bugünkü konumuz panik atak ve e, korku. Bu konuyla ilgili de tıbbi bilgileri ve tıbbi desteği e, psikologlardan ya da psikiyatristlerden alabilirsiniz. Ben olayın çok daha ayrı bir boyutundan bahsedeceğim sizlere. Şimdi önce korkudan başlamak istiyorum. Korkunun enerjisi genellikle heyecan duymakla aynıdır ve korku bize e, sonradan aslında öğretilmiş bir duygudur diyebiliriz. Biz buna Access'te çeldirici implantlar diyoruz. Hani öğrenilmiş bir e, tepkime. Öncelikle e, korku ve endişe çok fazla karıştırılıyor. Bundan bahsetmek istiyorum heyecandan da önce. Şimdi endişe duymak e, bir durumla ilgili kaygı yaşamaktır. Hani başıma şu gelebilir mi, başıma bu gelebilir mi? Korku ise bedenin ani beklemediği, e, böyle hayati tehlike içeren ya da kişinin hayati tehlike olarak tanımladığı bir durum gerçekleştiğinde bedende açığa çıkan histir. Öncelikle endişe ve korku arasındaki farkı belirtmek istedim. Ve heyecanla korkunun enerjisi inanılmaz derecede birbirine yakın ve benzer. O yüzden korkuyorum diye tanımlamadan önce korku hissi diye tanımladığınız hissi bedeniniz yaşadığınız zaman, ki aslında bundan sonra endişe diyeceğim buna. Çünkü dediğim gibi hani korku, o korkuyu tetikleyecek e, bir olay yaşandığında açığa çıkan bedende bir his. Eğer endişe yaşıyorsanız gerçek bu bir endişe mi? Yoksa şu an bu durum beni heyecanlandırıyor mu? Öncelikle bunu sormanızı öneririm ve çoğu zaman aslında bunun endişe değil bir heyecan olduğunu fark edeceksiniz. Bu farkındalık bile sizi, sizin endişelerinizden özgürleşmenize inanılmaz katkı olur. Şimdi gelelim panik atak konusuna.
Dediğim gibi hani bu konuda psikiyatrist ve psikolog uzmanlarınıza danışabilirsiniz. Ee, size bu konuda tıbbi olarak en e, katkı olacak bilgileri onlar verirler. Fakat ben az önce dediğim gibi farklı bir boyutundan bahsetmek istiyorum sizlere. O da nedir? Önce ben kendi yaşadığım bir olayı anlatacağım. Ee, bir süre Bodrum'da yaşadım. Ve Bodrum'da yaşadığım o dönemde e, tabii her yere uçak olmadığı için e, sık sık otobüsle seyahat etmek e, durumunda kaldım. Mesafeler de çok uzun olduğu için. Ve e, otobüsle yolculuk ederken özellikle hep aynı noktalarda, yolculuk esnasında aynı noktalarda birden otobüs şoförleri delirmiş gibi e, şuursuz araba kullanmaya başlıyorlardı. Ve ben de bir anda ki hani e, panik atak hastası değilim, bunu da hastalık olarak e, tanımlıyor, tanımlanıyor bu realitede. Lakin aslında bu bir kapasite olabilir. Birazdan bahsedeceğim. E, bir anda inanılmaz güçlü bir endişe duygusu ve e, panik atan bedeninde yarattığı hisleri yaşamaya başlıyordum tam o noktalarda. Allah Allah, ben panik atak hastası değilim, bende böyle bir şey yok. Niye hep aynı yerlerde bunu yaşıyorum diye sorarken sonra e, tabii elimdeki pek çok e, araçlara sahip olduğum için bundan daha iyi nasıl olur? E, orada başladım sorular sormaya ve fark ettim ki e, orada çok farklı şeyler algılıyormuşum. Yani şimdi neler algıladığımı, e, neler algıladığımdan bahsetmeden önce size şunu sormak istiyorum. O anda yaşadığınız durum gerçek bir panik atak durumu mu? Yoksa siz o alanda bir şeyleri algılıyor, bir şeylerin bir farkındasınız? Güzel bir soru değil mi? Bir yandan yürürken yola bakıyorum. Evet. Sonradan fark ettim ki ve e, araştırdım. Bu farkındalığıma geldikten sonra da teyit etmek için o bölgeleri araştırdım. Bana birden ani endişe ve panik atak hissi yaratan, şoförleri şuursuzlaştıran noktalarda çok sayıda, yıllar içerisinde çok sayıda ölümlü trafik kazaları gerçekleşmiş. Şimdi ölümlü trafik kazaları olduğu zaman ne oluyor? Kişi ani ölüm yaşadığı zaman aniden bedenin dışına fırladığında Ne olduğunu fark edemediği için ve ölüm ani geldiği için varlığı o alanda kalabiliyor ve artık kaç sene geçtiyse üstüne hiç önemli değil. Orada varlığı bedenini aramaya devam ediyor. Ve ne oluyor? Alanda o trafik kazası yaşandığı andaki o ciddi e, korku hissi ve bedende o korkunun tetiklediği işte panik atak etkisi dediğimiz bütün semptomlar o anda yaşanıyor ve o yaşanan her his alanda kalıyor. Ben bunu fark ettikten sonra o yolculukları yaparken her seferinde orada e, entitilerin öldüklerini fark etmeleri ve ait oldukları yere gitmeleri için çalışmalar yaptım. Ve bazı yerlerin, tabi bunları nasıl fark ediyorum? Sorular sorarak bazı yerlerin portal olduğunu fark ettim. O portalları kapattım. Hem, hem Access araçlarını kullanarak hem de spiritüel dowsing tekniğiyle. Ve bir süre sonra o panik atak hissinden, o aynı bölgelerden geçerken hiçbir eser kalmadı. Ve şoförler gayet düzgün kullanmaya başladılar. Yani o noktalara geldiğimiz zaman şoförler şuursuzlaşmadılar. Bir de işte panik atak diye tanımladığımız e, duygunun aslında böyle bir tarafı var. Yani gerçekten siz panik atak e, semptomuna mı sahipsiniz? Yoksa inanılmaz psikik bir empatsınız ve alandaki kişilerin ya da o alanda daha önce var olmuş olan kişilerin, az önce bahsettiğim gibi bu ölüm olabilir ya da trajik ciddi bir olay olabilir ya da oradaki e, bırakılmış olan hislerimi algılıyorsunuz. O yüzden öncelikle size bu panik atak semptomlarını algılamaya başladığınız an şunu sormanızı öneririm. Ben neyin farkındayım? Bu birinci soru. İkinci soru da bu kime ait? Bu soruları sorup eğer Access temizlik cümlesini biliyorsanız açığa çıkanları pokpotlamanızı isterim. Zaten bu soruları sormanız dahi bunu deneyin. Enerjinizi ciddi anlamda değiştirecektir. Sormak istediğiniz soru var mı videomu bitirmeden önce? Yani canlar ne yapıyoruz? İşte Access Consciousness'ın bu kime ait aracını, neyin farkındayım aracını, sorularını her koşulda, her yerde, her durumda kullanmaya devam ediyoruz. Yani hani bu kime ait aracı size çok basit gibi gelebilir canlar. Fakat e, benim Access'te dördüncü yılım, e, dördüncü C F'lik yılım aynı zamanda. En çok kullandığım araçtır bu kime ait aracı. Neden? Çünkü bir, herhangi bir şeyi tanımlamadan önce bu kime ait diye sorduğumda Kendime ait kılmadığım ve satın almadığım için temizlemem gereken, dönüştürmem gereken yeni dinamikler kendime eklemiyorum. Ve zaten bu arada pek çok çalışma kendime hala da açığa çıkan bir durum olduğunda kendime çalışmaya devam ettiğim için ne oluyor? Oh, alanım inanılmaz rahat, inanılmaz geniş. Yeni e, B, bip diyeceğim. Siz anlayın ne dediğimi. YouTube'da paylaşacağım için sansürlü yapayım. Yeni B nokta noktalar yaratmıyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? O yüzden e, bu kime ait aracı, hazır yeri gelmişken bir daha bahsedeyim. Bu kime ait aracını e, şu oldu, böyle hissediyorum vesaire, işte şuram ağrıyor, çok kötü hissediyorum vesaire gibi tanımlamadan önce sorup başkasına ise sahibine iade edin. Bu kime ait aracını kullanmanın en etkili ve en güçlü, en katkı olan şekli budur. E, ailemi affetmek için hangi soruyu sorabilirim? İsimlerini telaffuz etmiyorum canlar. Çünkü YouTube'da e, bu yorumlarınız gözükmeyecek. O yüzden direkt sorularınızı okuyup cevap vereyim. Şimdi öncelikle ailenizi, aileniz sizin atalarınız. Onlar her ne şekilde olurlarsa olsunlar, size ne kadar kötülük yapmış olurlarsa olsunlar, aileyi affetmek gibi bir şey söz konusu olamaz canlar. Yani aslında affetmek diye bir şey yok da o daha bir e, nasıl diyeyim, hani üst farkındalık bilgisi, o yüzden burada fark et, e, bahsetmeyeceğim. Sadece ve sadece e, o aileyi siz seçtiniz ve size dünyaya gelmenize aracı oldukları için sadece ve sadece onların varlığına şükran duyabilirsiniz. Okey. Kendinize dönün bakın. Sizde açığa çıkardıklarını, ailenizle her ne yaşadıysanız sizde, sizde açığa çıkarttıkları duygula, duygu durumlarını, yargıları temizlemenizi öneririm. Bu ciddi anlamda sizi rahatlatacaktır. Ve e, ailenizin varlığına ne kadar şükran duyarsanız, dediğim gibi ne kadar kötü olurlarsa olsunlar, onların varlıklarını ne kadar, hani bunu fiziki birebir davranış olarak yapmanız gerekmiyor. Kendi içsel dünyanızda onların varlıklarına ne kadar şükran duyarsanız onları yargılamayı bırakıp o kadar kolaylıkla özgürleşirsiniz. Sorumun cevabı sizin için, sorunuzun cevabı sizin için yeterli oldu mu verdiğim cevap?
Bundan daha iyi nasıl olur? Kapatmadan önce başka sorularınız var mı? Ee, şöyle bir soru sorabilirsiniz. Ailemi affetmek için nasıl bir soru sorabilirim diye sormuşsunuz. Şunu sorabilirsiniz. Toplam özgürlükle ailemin varlığını şükran duyabilmek için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Bu soruyu sorabilirsiniz. Günaydın sevgili diyetisyenim Nurten Gündüz. Kendisi muhteşem bir diyetisyendir. Reklama girecek ama e, sağlıklı beslenme ile ilgili bilgi almak istiyorsanız kendisine başvurabilirsiniz. Ee, zaten canlı yayın bitmek üzere. Bugün kulaklığımda bir sıkıntı yaşadım. Nurten'cim inşallah anlattıklarım duyulmuştur. Evet canlar, ee, bazılarınız son dakika katıldınız. Yarın başka bir konuyla ilgili görüşmek üzere. Altın Dokunuş Facebook grubuma katılarak e, hakkında konuşmamı istediğim konuları orada benden talep edebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.